Yıldızların fısıldadığı orman. Bir zamanlar Anadolu'nun sessiz, küçük bir köyünde yaşayan Deniz adında meraklı bir çocuk varmış. Deniz, gündüzleri arkadaşlarıyla oynar, akşamları ise evlerinin önündeki eski ceviz ağacının altında oturup gökyüzünü izlemeyi çok severmiş. Gökyüzünde sayısız yıldız parıldar, bazen rüzgarın uğultusuyla birleşerek sanki fısıldaşır gibi ses çıkarırlarmış. Deniz, her gece bu yıldızların ona gizli bir şey anlatmaya çalıştığını hissedermiş. Bir akşam, annesi ona erkenden yatması gerektiğini söylediğinde, Deniz odasına gitmiş ama uyuyamamış. Pencerenin perdesini araladığında gökyüzü olağanüstü parlak görünüyormuş. Yıldızlar adeta birbirleriyle yarışıyor, ışıklarını daha da kuvvetli saçıyormuş. O anda gökyüzünden incecik bir ışık süzülüp odasına girmiş. Bu ışık, yumuşak bir rüzgarla birleşerek Deniz'in kulağına fısıldamış. Eğer cesaretin varsa, yıldızların gizli ormanına gel. Merakına yenilen Deniz, gözlerini kapatmış ve kendini bir anda bambaşka bir yerde bulmuş. Yaprak dökmeyen ağaç ormanın kapısı. Burası çok büyük, sessiz ve huzurlu bir ormanmış. Ağaçların yaprakları ay ışığıyla parıldıyor, her adımda hafif bir melodi duyuluyormuş. Sanki rüzgar, yapraklarla birlikte bir ninni söylüyormuş. Deniz yürüdükçe ormanın derinliklerinde ışıl ışıl bir gölet görmüş. Göletin etrafında minik ateş böcekleri dans ediyor, gökyüzündeki yıldızların yansımasını suyun üzerine taşıyormuş. Deniz, göletin kenarına oturmuş, suyun dinginliği onu sakinleştirmiş. Baykuş bilge baykuş. Bir ağacın dalında oturan yaşlı bir baykuş ona seslenmiş. Hoş geldin küçük yolcu. Burası yıldızların fısıldadığı ormandır. Burada her şey yavaş akar, zaman uykuya doğru yol alır. Eğer dikkatle dinlersen, yıldızların sana kendi masalını anlattığını duyarsın. Baykuş kanatlarını açmış ve yavaşça gökyüzüne doğru süzülmüş. Onun ardında bıraktığı kanat sesi bile ninni gibiymiş. Deniz, gözlerini kapatıp baykuşun sesini dinlerken kalbi huzurla dolmuş. Kaplumbağa yavaş adımlı kaplumbağa. Yoluna devam eden Deniz, biraz ileride yavaş adımlarla yürüyen bir kaplumbağayla karşılaşmış. Kaplumbağa ona gülümseyerek demiş ki, "Burada acele etmek yok. Yavaş yürürsen yıldızların kalbine daha yakın olursun."
Hadi, benimle gel. Kaplumbağa öyle yavaş yürüyormuş ki, Deniz'in göz kapakları bile onun adımlarına ayak uydurur gibi ağırlaşıyormuş. Her adımda toprak mis gibi kokuyor, hafif bir melodi eşlik ediyormuş. Samanyolu Yıldızların Köprüsü. Ormanın sonunda, gökyüzüne doğru yükselen ışıktan bir köprü varmış. Köprünün üzerinde binlerce minik ışık dans ediyormuş. Deniz köprüye çıktığında yıldızlar ona tek tek seslenmiş. Hoş geldin Deniz. Bizim hikayemizi dinlemek için geldin, öyleyse kalbini dinle. Her ışık bir düş, her düş bir uykudur. Deniz köprünün ortasında durmuş, gökyüzüne bakarken yıldızların yavaş melodisi ona tatlı bir huzur vermiş. Deniz'in gözleri artık kapanmak üzereymiş. Yıldızlar hep bir ağızdan fısıldamış. Dinlenme zamanı geldi. Biz gökyüzünde senin düşlerini saklar, sabaha kadar sana eşlik ederiz. Deniz kendini yumuşacık bir bulutun üzerine bırakmış. Bulut onu nazikçe sallayarak uykuya davet etmiş. Gökyüzü daha da parlak olmuş, yıldızların ışıkları yavaşça sönmüş. Ve deniz, huzurla sakin bir orman sesi içinde derin bir uykuya dalmış.